Ama hepsi bence olabilir. Öyle geliyor kulağıma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyundayız ama her saniyede bir canımız artıyor.
Olmaz. Can Yaman nedir?
Bugün böyle bir oyundayız.
Yapamayız.
Şu an canım bakın kırk altı. Burada ne diyor? Dükkan. Dükkan mı? Nasıl bir isimse. Mesela buradan gidip bir canım gitti.
Nasıl yakaladı beni?
Buradan girdim. on canım gitti. Böyle her yeri tamamlamaya çalışacağız. yirmi beş can mı? Anam. E, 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 e. Hocam hadi bay bay, ben kaçar. Kaç. Oğlum buradan gidince de mi canım gidiyor ya? Ben konveyora gireceğim. Kutsal yarışı mı? Ben kılıcımı alacağım. V S atakla.
Kenan demek ki olmuş yani.
Kılıcım nerede? Gel lan V S.
Başka. Başka. Kimler demiştiniz?
Adamsın gel. Bana vurmayın hocam.
Volkan.
<laughs>
Şükrü olabilirdi ama bakalım.
Canım yenilensin hadi. Hoppa yüklendi. İki saat bek. İki saat.
Böyle çok acayip. Bir sürü insanı bir, bir vücutta En popüler altıda kim var?
İki saat bekledim la. Bu ne oğlum? Bunu yapacağım lan. Çekil lan.
Aa, Halit Ergenç en popüler beş.
Bir candan bir şey olmaz.
Aa, Engin Engin esmer olan mı?
Oğlum bu anda artık ya açıyor.
Sarı olan. Ha, o sarı olan. Tamam. Aa, aa. En popüler üçü görelim.
Ne işler olmaz.
Hadi let's go.
Bu kim ya?
elli can mı?
Aa, ha.
yüz. Hayır, ben buna hazır değilim.
Galiba benim ilk filmimdi, onun da ilk filmiydi. Aa, aynı dönemde başlamışız. Aa, benim filmim var ya, şu anda fark ettim.
Eksi yüz elli mi?
Tatlışko, küçük.
What?
Meleği oynuyorum.
Ee, nasıl çıkacağız? Geçti o. Lan ben öldüm.
Zor seksen puana ulaştı.
Homayor nerede lan? Çekilin oğlum, yapacağım. Eksi yirmi beş mi daha iyidir? Eksi yirmi beş. Artı beş, artı beş. Mükemmel. Burada. Eksi otuz.
Fikri'yi mi çok merak ediyorum?
Eksi elli. Ee, artı elli mükemmel.
Fikri'yi herkes merak ediyor.
Hayır.
Hediye getirin, ben size Fikri'yi göstereyim.
Böyle şeyli yapıyormuşum değil mi?
Hayır.
Kişiye sorduk, en popüler
Deneyeceğim oğlum.
Türkiye'de yerli teknolojiyle üretilen bir şey. Kerem.
E, araba.
Okay, let's go. <coughs> Uçun lan.
Otomobil, elektrikli otomobil. Görüşürüz. Buyursunlar. Yelda. Sen değil mi Yelda?
Hayır hayır.
Tekstil. Tekstil.
Abi ya. Premium alayım.
Soru şu. Yerli teknoloji ile üretilen bir şey söyleyin.
Evet.
Ben insan hava aracı diyecektim.
İnsan,
hava aracı.
İnsan savar gibi diyor değil mi? İnsan savar.
Hava aracı.
Öyle değil. İnsansız hava aracı.
Hava aracı. Evet.
İHA.
Haydi let's go. Bir dakika. Ben su iç geliyorum. Hoppa.
Girmeyin.
Arkadaşlar ben bunu yapıyorum. Ee, hayır hayır istem.
Gelecek şeyle ilgili zaten.
Kümelenin hanımcılar.
Hayır.
Fırsatı kaçırmayın.
Bilgisayar diyeceğim.
Aa, para.
Bilgisayar dedik.
Para bizde. Nereden aldın kanki? Buradan aldı. Galibiyetli şey alınıyor. Boombox. Bunu almış. Yo. Para çantası üç galibiyet mi?
Mühendisliği okuyorsun değil mi?
Wow.
Okuyorum. Evet. İkinci sınıf.
Buna gireceğim oğlumla.
Ee, savunma sanayi
Bunu yapmazsam benim adım Arda değil. Bir. Bir şey olmaz.
Aklıma bir tek o Tank.
Ben de ne yapayım? Tank.
yirmi beş. Bir gün bir şey yapar.
Tank tank açılırsa bir
elli biraz vurur. elli bir şey yapamaz oğlum. yüz vuramaz. Hiçbir etkisi yok.
Güzel yani.
Eksi yüzde yirmi beş hiçbir şey yapmaz.
Emeği duymuşsunuzdur. Etap işlediler.
yüz elli biraz vurur ama. yüz elli yapma. Hayır.
Bence kaptırmayacaksın şimdi onlar bulamadı.
Daha üç yüz elli var hocam, ben buna dayanamam.
Bakalım beni şaşırtacaklar mı? Türkiye'de yerli teknolojiyle üretilen bir şey söyleyin sana.
Biraz zor oldu ama Emre söyler en sonunda.
Huu, çukur. Çukura gireceğim. Eksi bir, eksi beş, on, yirmi beş, elli, yüz yirmi beş, otuz iki, beş yüz mü?
Evet.
Benim hiçbir fikrim yok. Beyaz eşya söylendi.
Oha.
Aa, siz kümelendiniz, eliniz boş mu döndünüz?
Buradan ne var? Aa, bunları alacağım ya.
Aa, bir daha mı kümelen?
Buna girek.
Biraz yardım
Böyle şey. Bende yok.
beş yüz canım var neredeyse. Geçeceğim lan.
Mehmet Ali Bey.
Benim aklım şey kurcaladı. Ee, insansız olan hava.
İnsan İHA.
Bundan, buradan.
İnsan
Ee, uçak da acaba dahil mi ona? O benim aklımı karıştırdı.
Git git git.
Yok ya, aynı tarafa bir tarafa Zaten.
Ben okuyorum.
Aa pardon Emel. Ne okuyorsun?
Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği.
Oo, çok havalı değil mi ya? Bayağı havalı.
Oradan da hostesliğe kayacağım.
Hayır.
Öyle mi?
Hayır.
Sivil hava ne?
Ulaştırma işletmeciliği.
Bleh.
Hostes çok güzel.
Ya oğlum ya, bir kazanma istiyorum ya.
Havacı Tam ay evet ya, çok güzel bir iş biliyor musun?
Tam bana göre.
Ben de çok eğleniyorum yaparken.
Abi nerede ka- kasabilirim ben?
Ve sen bu havaalanında alanında bütün iş arkadaşlarını
Şuna gireceğim lan. Yok.
Yani sonuç ne diyorsun?
Ben uçak demek istiyorum.
Çukur. Okay, let's go.
Z. Ben robot demek istiyorum. Robot. Ve son karar Emre'cim senindir.
On, yirmi beş, elli, yüz yirmi üç, altı, beş yüz mü?
İyi düşün taşın. Bak rakipleriniz böyle el emeği göz nuru size bir hediye etmek istiyorlar belli ki.
Bleh. Adamsanız gelin lan. beş yüz elli beş canım var.
Arkadaşlarım farklı bir şeyler söyledi.
Adamsan gel lan.
Deyince aklıma bir şey geldi.
Bot.
Ya risk alacaksın.
Anca kaçarsın oğlum. Anca kaçarsın.
Al.
Anca kaçarsın.
Ben gemi diyorum.
Tamam ben niye şey olduysam. Gemi dedi.
Aa,
Hayır, vuramıyorum ben.
Son anda geldin aklına gemi mi?
doğru. Hiç aklıma gelmedi.
Hava çıktı, kara çıktı, su.
Kaç.
Risk alayım diyorsun.
Buraya. <laughs> Kaçamadım.
Risk aldın. Gemi açıkta çünkü diyecek miyiz? Gerçekten.
beş yüz seksen sekiz canım var. Şuraya gidelim. Abi ben bunu yapmak istiyorum ya. Bir dakika bak, daha düzgün yapacağım bu sefer. Buradan. Buradan.
Ve puanlar bir anda kaldı.
Buradan. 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 Buradan yüz elliden.
Ay siz neler demişsiniz. Bakalım o dediklerini. Risk aldın da.
Ya seninki ya benimki gibi geldi.
Hayır.
Risk al al al. Sonra
Patronumuzun arkasındayız.
Güzel. En popüler görelim.
Ya lütfen ya, geçeceğim artık.
Helikopter.
Senden nefret ediyorum.
Helikopter, helikopter.
Yaklaşmışım.
Lan bunu kenarda atlayabiliyorlar.
Evet, bir ne helikopterleri vardı?
Hile yapıyorlar adamlar.
Atak atak galiba. Atak helikopterleri.
Eksi yirmi beş bir şey yapmaz.
Bir anda yetmiş sekiz puana ulaştı.
Eksi elli birazcık vurur.
Hanımcılar seksen puanda. Emel ve Yelda
Eksi yüz etki yok. Eksi yüzde yirmi beş çok az vurur. Yani elli vuruyor.
Film izlemeyi sever misin?
Eksi yüz elli çok yapar.
Nasıl da ya?
Çok vurur. Hayır.
Ha?
Ne tarz?
iki yüz elli geç. Okay, let's go.
Daha tarihi.
Hey.
Tarihi.
üç yüz elli mi?
Ben de öyle çok seviyorum. Emel sen?
üç yüz elli mi?
Kaldı zaten.
beş yüz mü?
Kaçta katılıyordun sen ya?
Hocam ben bunu beklemem.
Genelde duygusaldan gidiyorum galiba ya. Daha çok gerçek hikayeler.
Arkadaşlar üç yüz elli olsa mı hadi?
Değil mi?
Hoppa. Biriktik. Hemen geçiyoruz.
Nerede?
Hayır. Eksi beş yüz hadi yapak. Hoppa. Birikti, ben geçiyorum.
Şef var şef.
Oha. Orta iki kazanma. Let's go. Aa. What?
Buraya. Canım yenilensin.
Çok ben de severim. Bin lira senin Emre.
Tamam canım yenilensin ya. Çok az. sekiz ne oğlum?
At ve Şerif. Bin lirayla ne yapacaksın? Aa, lira harcarsınız.
Tamam. Şimdi artı iki kazanmamla. İnşallah bir, shop'tan bir şey aldığımızda gitmiyordur şeyimiz.
At alacağım gibi oldu değil mi?
Alıyorum valla iki galibiyet. Black, siyah.
Evet, kışlık klasiklerini unutmayalım.
Climb. Aa gitmiyormuş, çok iyi. Of çok güzel oldu. Bunu alayım.
Açılmamış dört tane cevap var.
Bunu alayım.
Onun peşindeyim. Kovboy çizmesi diyeceğim ben.
Üç galibiyet yapacağım.
Kovboy çizmesi var mıdır?
Mükemmel. Allah içeyim. <laughs>
Evet, ben işte
Oğlum lan ne oldu? <laughs> Kafam büyüdü.
Bak Melisa kovboy filmlerinde
İçmeyin oğlum bu iksiri. Ben sakız yiyeceğim, yaşayacağım.
Düello.
Neredeyse çık kafama ne oldu?
Şey mi?
Reset.
Düello şey mi? Şu
Oh be.
Aa, kim yapalım? Dur.
Düzeldim ya.
<laughs> Yakışıklı Tibet'le yapalım.
Şuradan tekrardan çıkacağım.
Tibet'ciğim gel gel şey yapalım.
Arkadaşlar o içeceği içmeyin ha. <laughs>
Dur ha sen
Bunun hilesini yapacağım oğlum.
Tamam sen de bana göster öğret.
Kaç adım atacağız?
No,
Yerimiz dar ya.
O zaman üç.
Üç mü? Ya üç çok erken olur.
On dört.
Beş değil, üç değil.
I feel to know the I
Siz sayın.
Bir.
feel to know the Abi uf, arkamdaki iz mükemmel duruyor ya.
Adımlarımı sayıyoruz. Sekiz, dokuz, on.
Dön dön dön.
Oğlum hiç buna girmiyoruz la. Bunu bitireceğim la.
Ki.
Buna.
O hızlı gitti.
Buna.
Çok hızlı gitti. Saymıyorum Tibet, geri dön.
Buna.
Biz birdeyken üçteydi o.
Buna.
Sayma kafamızı karıştır.
Altı yedi.
Hadi gel.
Altı.
Yapalım. Dararararı, darararı.
Nasıl öldüm?
Bir, iki, üç, dört.
Uçun. Abi canım çok yavaş artıyor ya. Harbi diyorum.
Çok teşekkürler Tibet'ciğim. Kovboy filmlerinde kovboy dışında ne görüyoruz?
Şapka.
Oy onun üstüne çıkıp bir hava atacağım. Fotoğraf çekinek.
Düello ya da şapka.
Ama çıkamıyor.
Düello güzel cevap ama ben şey söyleyeceğim.
Spider-Man dedim.
Rüzgarda dönen çalı.
<laughs> Bu ne?
Rüzgarda?
Rüzgarda hep dönen bir çalı o şeyin öbeği o.
Bayrak gördüm az önce.
Evet ya, o geliyor, o şeyin habercisi.
Aha.
Düello'ların habercisi.
Çıkamıyoruz mu bu ağaca?
Sevdacığım sen
Ha.
Evet.
Çıkamıyoruz.
dikkatli ol, alnına nokta koydum.
Aa bir dakika, ben bir şey yapmaz mıyım?
Buse
Öyle öyle. O yüzden sakınarak söyleyeceğim.
Yaparım. What you know bro?
Ee, sorudaki şey, sorunun, sorunun cevapta bir şey söyleyin mi?
Ben bunun yerine giremiyor mu?
Ben seni yerim, hemen sorarım tekrar.
Yani bir nesne
Abi, oyun içinde oyun buldum.
Kovboy filmlerinde kovboylar dışında görebileceğimiz bir şey söyleyin.
Bir şey.
Aa çıktım. Okay, let's go.
Bir şey at.
Oha beş yüz kırk dokuz olmuş, gidek. What you know? Burada. Burada.
Kimden kulağa yetişebileceğim?
Yok hayır, Melis, Melisa'nın so- cevabını hatırlamaya çalıştım.
Hayatını renklendirecek mi?
Biraz şöyle yavaş gidek.
Söyleyebiliyorum değil mi?
İşte sensin değil mi? Evet.
Hayır.
Şey, hemen şey hayatlarını renklendirelim mi?
Lütfen. Hayır.
Düello demiştim.
Tut tut.
Düello, şapka, düello, çalı.
Şapka. Çalı.
Rüzgarda şey yaptı. E, düello diyorum.
altı yüz elli yedi bayağı canım arttı.
Düşündü taşındı. Düelloya karar verdi. Düello açılırsa bir anda
Buna bir çıkmamız yok mu la?
O çıkmaz bu.
açılmazsa hanımcılara.
Hadi la.
Bunun kolları yaptığı şey zaten.
Ben çıkıyorum.
Şapka çıkarıyor.
Ay bununla yarışıyoruz. Hadi ilk kim tepeye çıkacak? Hadi. Aa orada kaldı canı on üç.
Kalk gitti.
Kanki buraya mı bekliyorsun kanki? Ma. He. Eksi yüz elli çok vurur, hayır.
Taşındın iyi oldu. yüz yirmi yedi puana ulaştınız.
Hayır iki yüz elli gelmesin ya.
Hanımcılar seksen puanda.
Ağlarım. Brr.
Sonuç üçte. Başka ne var?
Hemen üç yüz elli olsun. Hoppa geldi. Şimdi buradan çıkıyoruz. kırk dokuz.
Kim biri dedi Dalton'a.
İki tane canım mı gitti, ben mi yanlış gördüm?
Ya en popüler üçü de görelim merak ettileri.
Bunlar bir şey konuşuyor. <laughs> Hadi tek de çıkacağım.
Aa, aa, çekilin yoldan.
Hiç durmak, durmadan çıkıyorum.
yüz elli puanım var.
Hadi bakayım.
Şimdi çok heyecanlı olacak. Çünkü neden biliyor musun? seksen puandasınız. Siz bir anda yüz yirmi yedi puandasınız.
Okay, let's go, let's go.
Derken bir anda oldu. Bir anda başladılar.
Şimdi gelen şeye bakın, bakın.
Bir anda e, yüz yirmi yedi puana ulaştılar.
Bakın, yok. <laughs>
yüz elli puanım var.
Oğlum canı da altı yüz elli dört geçeriz da.
Bakalım nasıl gidecek o puanlarım. Sevda ve Emre geliyor.
Oğlum kanki iki yüz elliyi mi bekliyorsun ya? Ben buradan geçerim oğlum.
on puanlık sorunuz geliyor.
Hop beş yüzü geçememişti.
Pardon.
Hadi beş yüz olsun.
Sorun burada da.
Hoppa.
Tamam.
<laughs> Bakın ekrana. <laughs> Şey göründü. Hadi bay bay kanki. Ve iki kazanma da alıyorum. Let's go.
Ay bıraksınlar artık ya Arda.
Hemen sus sus deyin ha. Yeter be.
Evet şimdi bunu alak. En çok istediğim şey dört kahve. Şunu alalım bir.
Toprak örneği alırım.
Sus işareti yapıyor bir de orada.
Toprak örneği alırım.
Şimdi bunu alak. Ha, şunu bir çıkar. Heh.
Neyse en azından vermedim.
Bunu aldım şuradan. Patlama tabancası, şey tabancası. Oy, neler aldım neler.
Yelda ve Emel geliyor.
Oğlum neler aldım ben? Za.
otuz puanlık sorunuz geliyor.
Aa sprey lan. Aa ben de istiyorum.
Bir ev aletinden en büyük
Ben de var.
Sonra.
Ama takamıyorum.
Öyle mi?
Erken
Ya elimdeki malzemeleri atamıyor mu?
O yolda şeylerden getirmişsin en son ya.
Reset çekeyim.
Benim odur yani.
Ya onlara da kaptırmasın ya.
Olmuyor mu? Şey aldığım şeyler gitmiyor mu?
Çıkartıyor ya.
Beklentin nedir?
Tamam gitmiyor.
Dolduruyor bacı hemen onu.
Ben sprey kullanmak istiyorum.
Az.
Çıkıp geri girsem.
Kaplaması.
Niye Roblox'ta sadece üç tane eşya alabiliyorsak?
İşleri yapması.
Şarjının geç çalışması. Ben buraya gelince heyecanlanıyorum.
Let's go.
Söyleyemiyorum içimdekileri.
Şarjının geç bitmesi, bütün işleri yapması bence de. Bakalım neymiş?
Abi.
Bozulmaması çok. Ay
Neyse hadi video bitirişi, bitirişi yapak şurada.
Merve ve Tibet geliyor.
Şuraya geçelim. Evet. Videomuz burada bitiyor. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Sorduğunuz bir soru söyleyin.